Olası seçim hükümetine HDP üye verecek mi vermeyecek mi? Az önce bu sorunun yanıtına ilişkin açıklama partinin basın sözcüsü Ayhan Bilgen'den geldi. Ve Ayhan Bilgen olası bir seçim hükümetinde sorumluluk alacaklarını ve üye vereceklerini açıkladı. Aslında HDP'de MYK toplantısı saat 10'da başlamıştı. Erken seçim gündemiyle hala da devam ediyor. Toplantı devam ederken kameraların karşısına geçti Ayhan Bilgen ve merak edilen o sorunun yanıtını verdi. Türkiye'nin savaş ortamında seçime götürülme hedefinin uzun süredir devam ettiğini söyledi. Bizim için her şeyden önemlisi barış, barış içinde seçim süreci somutlaştırılmalı. İşte bu somutlaştırılma içinde demokratik ve barışçıl bir ortam içinde HDP sorumluluk almaya hazır dedi. Biz o parti bu partiye bakmaksızın seçim hükümetinde sorumluluk üstleneceğiz. Bunun için de gerekeni yapacağız ifadelerini kullandı. Parti sözcüsüne CHP'nin seçim hükümetinde yer almadığı takdirde AK Parti ile birlikte bir seçim hükümeti oluşturup oluşturmayacakları da soruldu. Bilgen, biz hangi parti var yoka bakmadan bu sorumluluğu üstleneceğiz ifadesini kullandı. Bilgen şu noktaya da dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın teamüller gereği bu 5 günlük süre için CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na görevi vermesi gerektiğini söyledi. Eğer CHP hükümeti kurma görevi verilse de CHP'nin bize getireceği her teklife açığız dedi. Ayhan Bilgen'in açıklaması bu şekildeydi Oğuz Haksever.